Evet, olması gereken budur. Haydi iş başına, hoşça kalın, mutlu kalın. Değerli takipçiler, evinizdeki lavabonuzda pislik var. Mutfak gideriniz leş gibi kokuyor. Mehmet, şu lavaboya bak. Mehmet'in umurunda değil. Mehmet çay içiyor. Mehmet şuraya bak. Mehmet kahve istiyor. Mehmet, Mehmet, hay Mehmet, boynun trenden altında kalmasın. Şimdi Mehmet'e bu videoyu izledin. İzletin. Bakın bu lavabodan giderde pislik, banyoda saç kılları, balgam, diş fırçası, yüz, ha, hu, pislik, mutfak, lavabo. Bakın giderlerinizin içine bir bakın. İstediğiniz kadar lavabo açacağı kullanın. Bakın giderlerinizin içi bu şekil. Şu an burayı gördüğünüz takdirde şu an mideniz müthiş derecede kalktı. Şimdi bakın. Çok iyi izleyin. Bunu da şöyle aldık. Bak. Iy, Fatih Bey, eviniz çok pismiş. Sanki sen çok temizsin. Beni eleştirene kadar sen önce denileni yap. Bakın şimdi. Burayı şu şekil temizledik mi? Şimdi size dipnot. Bakın değerli takipçiler. Bunu mutlaka yapın. Şimdi bu lavabomuzun altında olan gider. Bu şuraları tırtıklı olduğu için şu aralarda, tortularda pislikler kalıyor. Bunu yılda ya da bir buçuk yılda, iki yılda, bir sus kuşum ya. İki yılda bir mutlaka değiştirin. Her ne kadar tıkansa da, her ne kadar lavabo açacağı dökseniz de bunun içine tortu kalıyor. Bunların içinde kalan pislik, balçık, bakteriler mikrop bulaştırıyor. Bunun da nasıl takılma şeklini size söyleyeceğim. Ee, bunu şimdi bakın hemen size şu şekil gösteriyorum. Bunu mutlaka Mehmet Bey'e yaptırın. Şimdi takılma şekli bunun çok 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 önemli. Şimdi bunu şu şekilde açtınız, taktınız, nasıl takılacağını biliyorsunuz. Alttan taktık, üstten vidasını atacağız ya, bakın. Bunu şu şekil yaptınız. Şu şekil yukarı çıkacak. Ondan sonra buradaki şeklini anlatıyorum. Nereye giderse gitsin. Bakın. Şekil şöyle olacak. Bu da niçin? Su buradan geldi. Buradan bu şekil yukarı çıktı. Bunu sakın şu şekilde bırakmayın. Buradan su akar gider. Alttaki kanaldaki, lagardaki, lağımdaki pislik buradan tekrar geri gelir. Örnek, oturdunuz. Tuvalettesiniz. Tuvalet deliğine baktığınız zaman tuvaletin içinde ne kadar su dökerseniz dökün. Niçin orada su kalıyor? O suyu